Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Kado. Videoya hoş geldiniz. Kanalın ilk resim açılışını yapıyorum şu an. Güzel bir video çektik. Güzel videolar burada olacak. Şu anda güzel bir videonun içerisindesiniz. Ee, şimdiden size keyifli seyirler diliyorum. Umarım beğenirsiniz.
What?
Bir daha bu yolları.
Wow, amazing abi kardeşim.
Ne güzel şarkılar yazmışlar ya.
Vallahi sen daha güzelleştin.
Eyvallah. Şu B'yi kapatak da yoksa bizi güzelleştirecekler. <laughs> Abi bizde bu jet varken tamam mı?
Bir düşman kaldı.
Yani baksana ben, ben daha oynamıyorum ya, saldım.
Bir düşman kaldı.
Hmm.
Ayakta kalan son oyun. Spike yerleştirildi.
Derin lan yat aşağı. Yat aşağı.
Nice.
Bir daha
Seni seviyorum.
Ya.
Aşkım.
Aşkım. Repeat after me. Kado, Jet.
No, no.
No, please.
Sen şarkıcı mısın ya?
Söylüyoruz ya bir şeyler kendi çapımızda.
Ee, Çukur.
O kadar yok.
Bariyer kuruldu. Silindi. Ulti görevin daha bitmedi.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Düşman silindi.
Oğlum bunlar. Kanka bu çok iyiymiş lan. Ya Allah çarpsın yanlışlıkla attım.
Bir düşman kaldı.
Sova en sevdiğin şarkı ne?
Bilmem. Güzel şarkılar var da. En sevdiğim yok.
Kun mehriban.
<laughs>
Where are you from?
Ee, Irak.
Irak.
Spike C'de düştü.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Yeterince iyi değiller.
Mihriban.
Duvar kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aşkım.
Okey.
Abi.
Son otuz saniye.
Nasılsın?
Tek tabanca.
Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim.
Nas nasılsın?
Harikasın.
Jet nasılsın? İyiyim. İyiyim.
İyiyim, teşekkür ederim.
Yeah, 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 yeah. Okay. Ne? Oh my gosh. Yeah. Kebap? Bunlar kebap çok seviyor Sova.
Evet, tek bildikleri şey bu.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bak oyunu okuyorum Sova.
Fake info vereceğim.
Verme verme, hiçbir şey yazma. A gelecek o adam.
Son otuz saniye.
Hey yavrum be.
Oy. Oy.
Seni seviyorum abi.
Cloud droplasana.
Ümit çiçeklerim soldu, soldu dalında. Artık başkası var senin kolunda.
Hepinizin sesini kapatacağım. Jet'in sesini açık bırakacağım sadece şimdi.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Clove bir ve üç kaldı. Üzerinde rakipleri gelecek. Chamber Spike almaya çalışıyor. Yakın mesafede destek veriyor ona Clove. bir ve üç pozisyonu zor. Default oynayacak tabii ki burada. Riske atmak istemiyor. T P attı. Bu büyük bir risk. Ama risk almayı sever kendisi. Şöyle bir pike çıkacak ama Spike çoktan gitti. Ve Emi mı tedirgin. Spike kuruldu. Yakın mesafe. Chamber kesti biletini Clove'un. İnanılır gibi değil.
Sen sunucu musun lan? <laughs> Adam her yerden çıkıyor bırakayım. Bir şarkıcı bir sunucu.
Seni seven kimdi? Bendim ben, bendim ben. Sarıp sarmayalan kimdi? Bendim ben, bendim ben. Oğlum Reyna site'de olabilir mi lan? Nerede bu?
Bir düşman kaldı.
Oğlum çok topuyla öldürecektim onu.
Söyle söyle.
Yıldız yatağımdan kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladın buysa, benden sonra kimse değerini biçemez, sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez, o tozlu yolları tek başına geçemez.
Bir sağ çek birazdan, birazdan beni bir sağ çek.
Kanka Reyna'ya bir sunuculuk yapsana Jet. Allah razı olsun.
Neyse üç ve üç şimdi bakıyorum böyle bir drone açıldı uzun tarafında Reyna.
Reyna, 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 Reyna.
Yani ee, Hookah tarafında Reyna'yı buldular. Bu bizim için kötü. Mugo. Mugo atlayan rakipleri de biliyor ama normalde vururdu. Bugün ona bir şeyler olmuş. Clove bir ve iki. İlk rakibini buldu. Operatörü düşürdü. Bu güzel haber. Uzak mesafe. Clove'a da gönderdi bir tane bir ve bir. Hemen pozisyon değiştirip Hookah tarafına gidecek. Tahmin etmeyebilir Cypher bunu bu tarafta. Ama shift basmayı tercih etmiyor. Çoktan yeri belli oldu bile. Bu smoke'u nereye atacak çok önemli. Derken Cypher zaten bekliyor. Yani daha iyi oynayabilirdik. Reyna bir ve dört. doksan beş can. Gelen kamerayı hemen kırdı ama zaten yeri belli burada. Yakın mesafede rakibinin kafasını gördü. Ona bir tane headshot gider mi? İki tane gördü. üç oyuncunun yeri belli şu an. Onun tarafında birine gönderdi ama sağ taraftan William. Geçit vermedi yine tarafında.
Sevmez.
Şarkı söyle, şarkı söyle, siktir et.
Vallahi söyle kanka.
Oğlum ben jetonla mı çalışıyorum amına koyayım?
Hadi hadi jeton attım.
iki lira <laughs> iki liraya çalışıyorum.
Söyle.
Tamam al attım al al.
Abi elli kuruş geçmiyor. Bozuk para atma.
Şarkı.
Oğlum koşa koşa vuruyorlar bunlar, hayırdır ya.
Jet bize yap bize.
Şimdi Sova'dan bu ulti geldi. Bu ulti yakını bulabilecek mi?
Jet'e geldiği zaman vurmuyor amına koyayım.
Sova.
Bana gelince vuruyorlar ya.
İdris güzel bir şekilde bir tane kill çıkardı. Drone da kullanacak. Yakın mesafede oyuncu var mı?
Bana yap bana ya.
Sage de hemen onun arkasında.
Spike
Destek verecek tabii ki.
Bana bana bana. Gel.
Ultisi var Sage'in. Kullanır mı? Elinde bir şerif. yüz elli can. Daha önce yaptığı yine yapar. Rakibini gördü. Güzel bir çat bıraktı. Hemen ulti kullanacak tabii ki Clove. Yakın mesafede iki oyuncu var. Bunların sesini duyduk. Sova'dan gelen şok okları var ama etki yok derken Sova'dan gelen bir takas var. bir ve bir bir mermi atar mı? Hemen reload'a gidiyor tabii ki, risk almak istemiyor. Yakın mesafe Cypher rakibini bekliyor olacak. Yakın mesafe reload'a düştü Cypher. Affetmez affetmez. iki bin on altı senesinde iki bin on altı senesinde C S G O ile başladığı kariyerini iki bin yirmi beşte Valorant'ta devam ediyor.
Gaza geldim de aldım ha, alamayacağım.
Geçmiş takımlarına, yani şöyle oynadığı takımlara bir göz atarsak ki sen bir Navi B B L'de görev almıştı. Son olarak görevini futboliste devam ettiriyor. Genç yetenek Sage.
Yok.
Böyle bir senaryo adına daha önce yazılmamıştı. Ben de nasıl uydurdum bilmiyorum.
Ya beş kill Reyna ne kanka ya?
Amına koyarım seni.
Reyna evet, ee, tabi sözleşmesi tek taraflı feshedildiği için belki de kasıtlı olarak oynamıyor olabilir.
Hadi kırk beş.
Biliyorsunuz ki geçen sezon B B L'de kötü performansıyla çok konuşulmuştu. Yani ee, Giant X adına bir transfer gerçekleşir mi diye bakıyoruz şöyle. Konuşuluyor, kendisi de söylemiş röportajda ama e, bu performansla açıkçası onu mahalle takımı bile almaz. Yani bunları söylemek lazım. Hemen İdris'ten gelen bir takas var.
otuz
iki ve iki. Haydi çocuklar alalım burayı derken Reyna yine şaşırtmıyor. Rakibini öldü.
Sus sana amına.
İdris.
Lafından ko- oynayamıyorum amına koyayım.
İdris bir ve iki. Reyna bahaneleri sığınırken İdris bir ve iki atacak burada.
Kes.
Şok okları da var aslında. Burada dartları güzel bir şekilde kullanırsa. Tabii keşif okunu bekliyor İdris bir yandan. Belki de beklemiyor. Şu an ne yaptığını o da bilmiyor olabilir. Evet. O keşif oku zaten. Şimdi İdris köşeleri şöyle bir temizleme aracı atladı.
Şok oku. Şok oku.
İdris sesi zaten yerde. Yeri de belli artık, Reyna'yı gördü İdris. Bacakları doğru sıkıyor. Acaba hedef öldürmek mi, sakat bırakmak mı? İdris bu sezon, yani bu maç değil, bu sezon rakiplerini sakat bırakmaya gelmiş. Çünkü <laughs> inanılır gibi değil. Eğim yerde, <laughs> zemin kata bakıyor. <laughs> Ya yerim seni ya. Evet, Reyna'ya gidelim. Hemen Reyna'ya, İstanbul'a dönüyoruz. Reyna'dan bir röportaj.
Yok. Jet.
Efendim.
Maçtan sonra moruk belki biz girelim. Hayır, beni ekle kanka, ilk ben dedim.
Hayır, beni beni beni. Evet, Reyna şu an on kişilik oynanan bir oyunda sonunculuğunu devam ettirmekte. Israrlı. Yani şöyle düşünebiliriz. Ee, şöyle bir anlatalım. Tabii seyircilerimiz anlasın bizi. Ee, arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. on kişi, herkes şu an belki internet kafede veya evinde bir oyun oynuyor. Online bir oyundayız. Fakat en sonuncusu Reyna.
Ne oğlum, çocuklar gelmiş.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı. Ellerimde senin ellerin kaldı. Giden yıllarım.
Sis atıyorum. Gençleştim resmen.
Spike A'da düştü.
Amin.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende. Geliyor, tut.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Temiz.
Hadi seninki de vurma. Altı kilo aldı.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Asil al, asil al.
Yapar mısın tanışmamış gibi?
Sis atıyorum.
Spike B'de düştü.
Yakala. Kolaydı.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Yallah bir tane daha at.
Al.
Hile misin çocuk? Hile misin?
Yok.
Oğlum, Demir Elo'da mıyız şu an? Da mıyız?
Bronz gümüş karışımı çünkü gümüş içinde.
Nara bu duruma düştük, saftı gönlüm. Çabuk kaçtı elimden.
Zeynep diğer takas, banda takas.
Boşa geçti ömrüm, ömrümden çaldığın o günler. Kırıkları vardır elbet. Yaşamın bir parçasıydı her şey.
Oynamak istiyorsun.
Selam. Av başladı. Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Geliyor, tut.
Alalım alayım bunu mu? Al da
Silah var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hedef yer.
Sağında.
Yakala.
Bir düşman kaldı.
Bas git. Gizlice bakmak yok.
Evet.
Şurada işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Hile bu ya, replay'in.
Hile olsam ban yerim bu zamana kadar.
Aynen aynen.
Yo, adam iyi oynuyor ya.
İyi oynamıyor ya, hile replay'in.
Peki.
Baksana zaten üç kere ölmüş.
Ne görecekler ki? Spike B'de düştü.
Yakala. Gittim mi sandınız?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Görüş kısıtlanıyor. Burada kalayım diyorum. Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan yoksa. Lan.
Kara geceler üzerime titreyen.
Zor. Çanta yolda.
Ben zaten tanıştım.
Neyi oğlum?
Ya Reis Bir vuran, Reis alıp bir vuran kaç kişi var Allah aşkına söylesene.
Sorundasın diye bir şey söylemedim.
Hileden vuramıyoruz çocuk.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Üstü kal, gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Ah! Ah ah ah. Ulan Chamber bir salisi. Kanka o da kafayı yemiş ya.
Taraf değiştirmeden önce.
Onu da vursaydım bu sefer cidden hile diyeceklerdi bu arada.
Evet, evet. Fazla belli etmemeye çalışıyorsun.
Sumo
İyisin.
Sum, Sumo'a bir tane atsam.
Sen adam vurdu diye ne hilesi ya? Sen hile görmemişsin ha.
Ya hamam bu full ben.
Hile gördüm ben kardeş.
Peki diyelim ben videodayım, yayınladım, hile değilim, ne dersin?
O hamam hamam. Ay lamba.
Gördün mü bıçak at.
Amba oğlum ne amam.
Hmm.
Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka. Güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu.
Senin sesin harbi güzel ha.
Eyvallah, sağ olasın.
İlk kim Jetman?
C E.
C E.
Ayakta kalan son oyun.
Spike kuruldu.
C.
Sis atıyorum. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız?
Koş koş koş.
Tek tabanca.
Az daha gidiyordu.
Delirttiniz lan beni. Gelin lan buraya hepiniz.
Buraya girilmez.
Hadi Allah'a emanet.
Saldıranlar kazandı.